Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karakterimiz altmış level yüzde dokuz kırk bir. Bu karakterimizi Ardream için kasıyorduk ama görebileceğiniz şekilde görev teslim edince altmış level yüzde dokuz kırk bir olduk ve artık Ardream'e giremiyoruz. Şimdi size bu gibi bir durumla karşılaştığınızda nasıl tekrar Ardream'e girebilir hale geleceksiniz bunu göstereceğim. İlk olarak üzerimdeki her şeyi çıkarayım. Sadece okum kalsın. elli dokuz levelken Ardream haritasında fark etmeden X miktarınız artabilir ve leveliniz altmış olabilir. Aynı şekilde Kaos ya da farklı bir etkinliğe girdiğinizde de yine bu şekilde karakteriniz altmış level olabilir. Ben yine Doda kampa gideceğim. Buradan da bir respawn noktası kendimize seçelim. Öldüğümüzde tekrar burada başlayacağız. Ardream için en kötü senaryolardan bir tanesi altmış level olmaktır. Çünkü altmış level olduktan sonra karakterinizi elli dokuz levele düşürseniz bile karakterinizi tekrar Ardream'e sokamayacaksınız. Biz de deneyelim. İlk olarak X miktarımı düşürüp karakterimi elli dokuz levele indireceğim ve Ardream'e girebilecek miyiz bakacağız. Zaman zaman B D V'lerden ve özellikle X Jackpot patladığında hiç farkında olmadan karakteriniz altmış level olabiliyor. Sanıyorum bir kez daha öldüğümüzde elli dokuz level olacağız. Ben yine birkaç kez daha öleceğim ki herhangi bir şekilde yaratık keserken ya da B D V'ye girdiğimde karakterim altmış level olmasın. Evet, yeniden Burning Stone'ları çektim. Ve karakterimiz şu an elli dokuz levele düştü. Biz bir kez daha ölelim. Zaten üzerimizde herhangi bir item olmadığı için hızlı bir şekilde öleceğiz.
Evet, karakterimiz artık yüzde doksan dörde düştü. Bu kadar eksi düşmek yeterli. Yeniden Town'a geldim ve burada Ardream'i seçip onayladığımda görüyorsunuz tekrar uyarı çıkıyor. Bunun tek bir sebebi var. O da karakteriniz altmış level olduğunda kazandığınız skill ve stat puanlar. Hızlı bir şekilde Maradona dönelim. Skill ve stat puanlarımızı sıfırladığımızda tekrar Ardream'e girebiliyor olacağız. Evet, War Premium'a da geçtim. Eğer War Premium'unuz varsa ya da karakteriniz R'li ise zaten skill ve stat puanı sıfırlarken herhangi bir masraf yapmayacaksınız. Bu yüzden karakterinizin altmış level olması size çok fazla bir zarar vermeyecek. Fakat eğer War Premium'unuz yoksa ve karakteriniz R'li değilse, yani skill ve stat sıfırlamaya para harcayacaksanız bunun ortalama maliyeti size elli M kadar olacaktır ki özellikle Sirius gibi bir serverda elli M gerçekten çok büyük bir para. Evet, ilk olarak stat puanlarımı ve sonrasında da skill puanlarımı sıfırladım. Gördüğünüz şekilde ikisi de henüz dağılmamış şekilde duruyor. Town'umuzu atalım ve yeniden Ardream'e girmeye çalışalım. Ardream'e tıkladığımda artık tekrar Ardream'e dönebiliyorum. Evet, eğer karakteriniz elli dokuz levelken yanlışlıkla level atlarsanız bu şekilde bir çözümü var. Bunun dışında herhangi bir şekilde Ardream'e dönemiyorsunuz. Yine karakteriniz seksen level olsa bile bu yöntemle karakterinizi elli dokuz levele düşürdüğünüzde Ardream'e gelebileceksiniz. Fakat tek bir istisna var. Eğer karakterinizin master görevini yaparsanız ve karakterinizin master'ını açarsanız Ardream'e elli dokuz levele düşüp stat ve skill sıfırladığınızda da giremiyorsunuz. O görevde altmış level olduğunuzda şu şekilde ikinci job change şeklinde açılıyor. Bunun da tek bir sebebi var. Eğer karakterinizin master'ını açarsanız adınızın altında bulunan Ranger farklı bir isme geçiyor. Yani karakteriniz master'a açıldıktan sonra bir daha eski haline, bu Ranger haline dönmüyor. Şimdi biz skill ve stat puanlarımızı dağıtalım. İlk olarak H P'yi doksan dörde kadar dağıtacağım. doksan altıda yapabiliriz. Kalan tüm puanları da Dex şeklinde dağıtıyorum. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka Knight Online videosunda tekrar görüşmek üzere.